Merhaba arkadaşlar. Bugün e, koronavirüs hakkında bir video çekmek istedim. Çünkü insanlar panik olmuş durumda ve koronavirüs dolayısıyla dışarı çıkmıyor kimse. Yani bence bu tamamen saçma. Eğer önleminizi alırsanız rahat rahat dışarıda gezebilirsiniz, istediğinizi yapabilirsiniz. Ben size kısaca koronavirüsten nasıl korunacağınızı göstereceğim şimdi. Sonrasında hemen siz de aynısını yapıp dışarı çıkabilirsiniz. Şöyle saçlarımızı da alıyoruz. Çünkü koronavirüs saçlardan da bulaşıyormuş. Şu şekilde. Şunu yapınca. Yalnız gözünüz için bir alan bırakın çünkü görmezseniz hani dışarıda gezemezsiniz. O yüzden şu şekilde. Evet. Bu şekilde hiçbir virüs sizi enfekte edemez. İçiniz rahat olsun. Hadi çıkalım. <laughs> Böyle ufak tefek teknik hatalar olabiliyor. <laughs> Nefessiz kalabiliyorsunuz ama. Oh. Tamam. Başladı mı? Hı? Tamam. Başını keserim, o sıkıntı değil zaten. Ee, bence bu çok saçma. Yani dışarı çıkmak. Tamam, çok şey oldu aşkım. Bir daha yap, bir daha.